Herkese merhaba, ben Deniz. Minecraft'ın yeni bölümüne hepiniz hoş geldiniz arkadaşlar. Minecraft'ta gördüğünüz gibi Bed Wars yani yatak savaşlarımıza kaldığımız yerden devam ediyoruz arkadaşlar. Abi bu harita hangi haritaymış lan hatırlayamadım da. Aa bunu arkadaşlar bak Hollow'unu sevmiyorum ama kış maplerini de bir o kadar seviyorum. Gerçekten kış mapleri harbi güzel oluyor. Yani bu onların Christmas olayı falan filan var ya. Hani bu kış gelmiş imajı verilmiş haritaları gerçekten seviyorum. Ama karanlık sevmiyorum abi ben sanırım ya.
O ne lan?
Aa evet yeni şey gelmiş diyorlardı arkadaşlar. Gamer Boy'da izlemiştim, o diyordu. Bu buz yolu gelecekmiş. Bu fırlatılan şey geldi. Mükemmel güncellemeler geldi. Aslında ben onun için çekecektim lan videoyu zaten. Aşağı düştüm, onun kusuruna bakmayın da. Arkadaşlar buz yol yapma. Bak hatta şurada o itemler. Bak buz yol. Ha hepsinden karışık geliyor. Bir tane de şey gelmişti de ondan şey yaptım, o yüzden dedim. Şöyle 2 3. Bu ninjaların attığı şeyin adı ne ya arkadaşlar? Ondan gelmişti bir de. Demek ki her oyunda değişebiliyor. Bu arada arkadaş bayağı bir gazlı bir arkadaş. Kardeş burada da ego yapmak istemiyorum ama. Sen gazlıysan biz de ADŞ İSYA Maydüdüz kardeşim.
Ne alakası var?
Şimdi arkadaşlar şöyle bir şey yapacağım. Hop. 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 ADŞ İSYA Maydüd. Arkadaşlar acayip güzel hack mi? Bana hack dedi la. Flying bilmem ne falan filan. LS sar bu arada adım. Oğlum hacklik ne yaptık ki la? Demek biz de millete hacklediğimizde böyle oluyormuş. Arkadaşlar şuradan inanılmaz güzel item'la bu değişecek mi sürekli bilmiyorum. Ice Bridge, bir de Ice Bridge'i zaten biliyoruz arkadaşlar çoğumuz. Hatırlarsanız şans bloklu Bed Wars'larda Ice Bridge falan filan geliyordu. O yüzden oradan biraz aşinayız ve ya bak size şöyle söyleyeyim. Bak hep bunun yapılması gerekiyor. Ben ne diyordum işte yeni güncelleme getirme şu. Abi şu itemi bile getirdiler. 20 bin 25 bin oluyordu normalde bu saatlerde serverda. Şu an kaç biliyor musunuz? Neredeyse 35 bin. Yani gözünü seveyim, Minecraft bu kadar popülerken Egg Wars'un Bed Wars'un bu kadar düşme imkanı yok zaten abi. Ben bunu her zaman söylüyorum yani. İlla bir gün bizim de zamanımız tekrar gelecek arkadaşlar. Bizim sevdiğimiz oyun da tekrar popüler olacak. Olmaması aslında bir yönden daha iyi abi. Böyle rafine insanlar oluyor. Öyle mi denir tabir o mu bilmiyorum da. <laughs> Böyle gerçekten bu oyunu sevdiği için oynayan tipler oluyor. Biz yıllardır oynuyoruz bildiğiniz gibi. Ya Bed Wars, Egg Wars'tur, Minecraft'ın PvP mini game olayı benim için ayrı bir yeri var biliyorsunuz. Her ne kadar bu aralar oynayamaz. Bunu niye düşürüyorum ki? Bu aralar çok sık atamasam da elimden geldiği kadar yine atmaya çalışıyorum. Ha ileride de atamazsam canım istemiyordur arkadaşlar orada. Bu da normal yani, onu da garipsemeyin. Ice Bridge'le ortaya mı gitsem acaba? Zırhım olayım da kalanla giderim belki. Böyle bir zırhın ol kardeşim. Onu da alalım değil mi? Gösterelim. Şöyle yap. Bir tane de altı emir alalım. Şunu al. Şunu al. Şu 3 de tamam abi. Şimdi Ice Bridge'i şuraya gitmek için kullanayım arkadaşlar. Yok abi ya ne gerek var. Ben oraya zaten şuradan giderim gibi geldi bana. Blue. Blue'ya kadar gitmez. Kim kalmış?
Kimin J diyormuşum. White ve Grey kalmış arkadaşlar. Ben niye bu kadar böyle kibarlaşmaya çalıştım bilmiyorum ama. Abi sen Yozgatlısın yalnız dediğinizde duyar gibiyim. Şöyle bir şey yapsam. TNT alayım abi. I'm from Yozgat dude. Hadi bakalım. Şimdi Blue gitmiş abi. O tarafı unut artık. Blue ile Red o kanattan gitmişler. Sharpness geliştirmiş. Bir de koruma mı yapsak? White kardeşi gördük. White kardeş ben kaldım kardeş. Ben kaldım. Bu arada arkadaşlar Messi de dünya şampiyonu olduğunda gerçekten tebrik ediyorum Goat'ımızı. Tabii ben Ronaldo'cuyum ama ya Ronaldo'cuyum, Messi'ciyim bence yanlış geliyor bana da. Abi ikisinin de yetiştiğim için kendini şanslı hisseden nesilden biriyim diyebilirim. Şu arkadaşı bence öldürelim ya.
Ne biçim vuruyorlar? Kaçın!
Ne yaptın ADŞ sen? Tamam bir tane bomb... Oha! <clears throat> Particle çıktı ölmedi. İki can tek vuruşu kalmıştı. Ya bu particle çıkıp niye ölmüyor acaba? Onu çözemiyorum bazen. Şu an aslında elendi arkadaşlar Pink ama bir yönden de iyi oldu ha. White işte her neyse. Çünkü kardeşim. Arkadaşlar Ice Bridge bu arada geçici. Sonradan siliniyor. Böyle bir güzelliği mi kötülüğü mü var diyeyim. Grey'i de kıralım, atlayacağım abi, base'ime döneceğim. White elendi bu arada. Ya da atlamıyorum ya. Ne atlayacağım arkadaş. Şöyle bir şey yaparım. <laughs> Aferin ADŞ sana. Aferin ADŞ. Demir kılıç al. Kırılacağız ama atlamıyorum ki. Niye atlamıyorum ben? Bu saatten sonra artık geçti de herif benim base'e doğru yollanmıştır. Atlamayasım geldi, bilmiyorum niye. Ya White'ı öldürdüyse ortayı topladıydı White ya. Benim bir suçum yok ki arkadaşlar ama ben ne bileyim kardeşim, ne bileyim kardeşim. Buradan da biraz bomba falan filan alırız. Abi sıkıntı yok zaten o itemi gösterdik biz. Bugün harbiden şu gelen güncellemeyi çekeyim diye oturup geri herif yapınca görmem çok enteresan olmadı mı arkadaşlar? Herif kullanmasa Ice Bridge aklıma bile gelmeyecekti. Yani oradaki o itemi göstermek. Yarın bir gün dedim çekeyim şunun videosunu dedim. Geri unuttum. İşte biz hangi renktik? Green. Green nerede abi? Direkt karşıda. Bu adamı invis olma ihtimaline karşın şuradan şunla bir bul. Sonra takip et. Abi tamam, hala benim base tarafında 117, 112, 104 bayağı bir speed içmiş. Ne olur ara sıra haberdar et. Şimdi o ne lan? Bir tane vurdum öldü. İnce attı. Gene öldü. <laughs> GG çok güzel oyundu arkadaşlar. 4 kill lideriz. Herif başka bir şey yazmış mı? Bro yazmış. Bir tane vurdum öldü vallahi abi. Yani Tam kıyıdaymışsın kardeşim. Benim suçum yok yani. İkinci partta görüşürüz. Evet arkadaşlar, ikinci partta devam ediyoruz. Her partta ayrı değişmiyor herhalde. Bu kış şey olduğu için ya da bugün mü artık bilmiyorum. Çünkü geçen ben izledim videoda ninja şeyi vardı orada. Demek ki her seferinde ya değişiyor da onun mevsimi mi geçti bilmiyorum. Böyle şeyler getirmeleri lazım abi. Minecraft dediğim var ya, bence bütün oyunlardan daha kapsamlı bir oyun. Her şeyi yapabiliyorsun. Yani onun mini game'inde bir şeyler olmaması ya ileride işte server açıp ortalığı kasıp kavurmak var ama zor abi. YouTube'la aynı zamanda yürütmek çok zor bir şey. Ben de onu yapamam. O yüzden hiç girişmiyorum yani, öyle söyleyeyim. 3. Şunu koyamamış mıyız? Aa geldi arkadaş. Aa düştü. 3 4 tamam abi. O arkadaş bize güzel bir şekilde gelmeye çalışırken düştü. Bu bizim şansımız. Onun da şanssızlığı oldu kardeşim. Şöyle yapalım. Şimdi White kardeş. Arkadaşlar White'a direkt böyle gitmeyeceğim. Şöyle çıkacak dışarıya. Ulan ne oluyor? Nerede la bu? Nerede la? Nasıl oluyor la? Falan yapacak. Abi nasıl, Allah aşkına nasıl bir vuruştu? Bana bunu bir söyleyin abi. Herife ben vurmaya başladığımda beni görmemişti bile ve öldürdü. <laughs> Şöyle yapalım. Abi şu anda avantajı eline geçirdi bu arada arkadaş. Benim yapmam gereken ne biliyor musunuz? Şuraya çıkıp hop içeri atla. Bak bak gelsin. İzle. Bir şey düşünüyorum. Hop gelir, o bana gelir. Hah. İşte bu. Hadi şey isyamaydıt. Öl lan artık. <laughs> Bir can diyor. 2016 mı? Abi böyle nickler benim niye hep garibime gidiyor ben anlamıyorum. Bir tane vurunca ölecek bu arada. Tek vuruş. Yes. Düşmedim. Arkadaşlar nasıl clutchlar attık orada. Böyle nickler hep benim garibime gitmiştir abi. Yani. İnşallah öyle bir şey yoktur tabi de. Şöyle. Arkadaşlarım, canlarım, ciğerlerim. Bu arkadaş niye ne kaplamıştı hatırlamıyorum lakin. Doğru şeyi yapmışım. Bunu bir çalımla kıracağım direkt. Abi bir çalımlarsam kırdım seni kardeşim. Bomba mı atacaksın? Arkadaşlar şuraları şöyle yapacağım. Ben buradayken bu bana gitmeye çalışmaz derken ölüyordum abi. Canıma bak. Çabuk yukarı çık. Yes. Şuraya atla.
Şimdi de oraya mı çıktın?
Hiç şey yapma, hiç şey yapma. Atlasam ölür müyüm? Yes. Abi taktik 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 diye buna diyorlar. Herif iyi oynuyor. Herif güçlü oynuyor. Herif mantıklı oynuyor kardeşim. Bu yüzden zorlanmamız gayet doğal. Zırh da olamadık henüz. Build fight'ımız daha iyi ondan. Ama onun da şeyi iyi, PvP'si. Benim zaten hiçbir zaman PvP'm iyi olmadı da. Build fight'ım benim iyi abi ama. Ondan şu an onu hissettim. Şöyle kardeşim selamun aleyküm. Adım ADŞ Yamaydüt.
Bak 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 vuruşa baksana. Herif benden iyi oynuyor abi. Ama yine ben daha vurdum. Hacker mı? Ha şunu hacker sandım ismini. Ben yine daha iyi vurduğumu düşünüyorum ama yine o öldürdü ya. Arkadaşlar peki şöyle bir şey niye yapmıyoruz biz? Gelmiyor henüz. Artık zırh olmanın zamanı gelmedi mi abi? Kesinlikle. Zırhın ol kardeşim. Biraz daha blok al. Bu kadar blok almaya gerek yoktu tabi de. Bu kadar blok alma meraklısı olmasam bombayla herifi şimdi öldürdüydüm. <laughs> İlk rakibim gerçekten dişli çıktı. Kaç dişi var bilmiyorum ama oradan göremedim. Bugün iğrenç espri günümdeyim. 66 mı? Chat'te biri 66 dedi Yozgat. Baş koymuşum. Türkiye'ye hemen Yozgat'la bağdaştırdım direkt. Yes be, kestim abi. Buradan bütün canlı iyiliklerim hemşerilerime selam olsun. <laughs> Uf, abi herif ne uğraştırdı be. Ne uğraştırdı be. Vallahi terledik ya. Yellow duruyor mu? Benim de şansa bak, komşum duruyor yani. Yok abi şu taraftakine falan tövbe gitmem. Bu taraftaki kim? Pink. Buradaki durmuyor aslında da. Elmas olarak Yellow'un oraya gideceğim. Abi direkt Yellow'a gideceğim. Bak direkt Yellow'a gideceğim. Komşum çünkü. Onu bitireceğim acil. Fireball jumplar mamplar. Şöyle burayı bir tık daha kaplıyoruz. Ulan Yellow sen bittin oğlum. Sonra arkadaşlar çat çat. Şöyle şöyle. Şunu bırakabiliriz. Bomba zıplaması zıplaması bir şekilde. 2, 3, 4, 5. Geç bu tarafa. Abi sakinliğimi de korumam lazım. 1, 2, 3, 4. Yapma bunu. Abi nasıl düştüm ya? Ortaya gitmiş bir de herif. Ortaya ele geçirdi. 1v1 mi kaldı? Yo. Gri de varmış. Gri kime yakın? Bana yakın gibi abi. Çok büyük hata yaptım ya. Buradan verebiliriz oyunu bak. Hey mi? Hey, what's up dude? Oğlum sizin hepinizin niye böyle şeyi az? Yıldızı yıldızı az. Ben çözemedim. Hadi benim az. Ben disguise'ım. Size ne oluyor kardeşim? 12 yıldızla zor yani her yeri ele geçirmek. 2 oyun kazansan zaten 12 yıldızı geçersin yani. Biraz çabuk olacağım. Aa. Vallahi onu da kırdı. Şunu bırakacağım abi çünkü şöyle bir şey yapacağım. Şunu da at. Bunu kır. Demir kılıç al. Zırh olmuşuz. Demir kılıç, altın elma. Bomba. Blok 3. Altın elma. Abi sadece yellow kaldı. Yellow gri'ye gitmiş. Gri nerede? Pink'in yanında. Pink nerede? Dağa çıktı. Ne diyorum ben? Tamam abi şöyle gidelim. Buradan da alırım. Belki koruma moruma geliştiririm. Kesinlikle şart. Aynen koruma geliştirelim. Pink tarafına geçip oradan bana gelmeye çalışacak. Yellow ortayı ele geçirdi bu arada. İnşallah ortadan aldıklarını diğer adama kullanmıştır ama hiç sanmıyorum. Şöyle. Yine altın elma deposu. Bomba ve blok. Altın elmaların iki tanesini base'e bırakacağım arkadaşlar. Bu kadar ihtiyaç duyacağım sanmıyorum. İki tane sarı şöyle koyayım da ona gözdağı olsun. Oğuz diyor al gözdağı diye. <laughs> Şöyle bir yavaştan gidelim. Tedirginlik var mı? Var kardeşim ama.
Mesela şöyle bir şey yapsam. Hiç alakasız.
Aman aman aman.
Ben o ara orada olduğunu zannetmiyorum onun da. Aa, tepede. Vallahi tepede. Ne yapmak lazım ona? Ortayı toplamaması lazım. Ortayı toplamasına izin vermememiz lazım.
Merhaba birader.
Selam kardeşim. Gel gel bu tarafa gel oğlum. Hadi ben içeri gittim. Görmedim seni. Geldiğini görmedim gibi düşün. Tamam build fight gel. Tamam build fight ama bomba atmayacaksan. İnce atacak. İnce atacak. Abi şöyle sakinliğimizi korumamız lazım. Bak heyecan yaparsak burada naneyi yeriz. 3. Bomba aldım anladım acaba. Hop.
Nope.
Ne? Oğlum öyle bir taktik varsa ben de yapayım onu ya. O neymiş öyle ya? O neymiş öyle ya? Öne doğru uçarken arkaya doğru geri tutunabilmek. Helal olsun. Ben ince attı sandım. Elinden blok atmış. İnci de atmamış. Vallahi çözemedim ben taktiği. Abi herif oyun... <laughs> Çok enteresan abi. Çok çok enteresan bir durum var şu anda. Kardeş biz sizin gibileri çok gördük. Ben yapmaya çalıştığı şeyi kesinlikle anladım. Takip makip etmiyorum. Dur bakayım. Hop. Bomba. Hop bomba. Ortaya git. Herifi... <laughs> Neyse abi o bomba şeyini unut artık. İnviz minviz içti muhtemelen. İçecek veya. <sighs> Elmas kılıç falan da almış abi herif ya. Kaç? 4. Orta yolu olan bir yer bura. Bunu da bu yapmış. Bunun base olmamasına rağmen. Tamam. Niye bedim o kadar geç kırdı? Sonra ben spawn olduktan sonra niye kaçtı? Hiç çözemedim ama. Sakinliğimi korumaya çalışacağım. İnviz olup gelecek abi. Şöyle bir sıralama yap hemen. Tamam. 6 tane bombam var. Hop. Don't run away from me mi? Ulan sen kaçtın lan benden. Bekle. Bekle, ecelin geliyor, bekle. Lan şeyi falan var ya. Elmas kılıcı falan var da nasıl yapacağız bilmiyorum. Yukarı mı çıktı bu?
Yukarıdan çıkmadıysa da şöyle yerini tespit et çabuk. Şurada 35 metre diyor. 24, 23. Hop. Gördüm. Senden korkan seni gibi olsun lan. Hop. <laughs> Havadayım gittim. Havadayım gitmiştim orada. Orada vallahi gitmiştim ya. Neyse arkadaşlar demek ki biz o 204 ping mi? Ha yok lan o YouTube diyor, başka biri var. Başka bir YouTuber var abi. <laughs> Selam olsun, tanımıyorum hiç adını, yabancı bir YouTuber herhalde. Abi anlamadım. O çocuğu ilk bomba attığımda nasıl düştü onu da anlamadım. Ya zaten alması doğal abi. Elmastır ve elmas kılıç hani birebir de alması zaten doğaldı da. Ben oralarda atacaktım zaten o arkadaşı. Oralarda düşmeyince maalesef böyle bir şey oldu. Hiç problem değil abi. Gayet eğlenceli bir oyundu bu arada. Ben gayet keyif aldım. Umarım sizler de keyif almışsınızdır dostlarım. Diğer videolarda görüşmek üzere diyorum. Kendinize iyi bakın ve hoşça kalın.